Serhat merhaba.
Merhaba.
Gelsin mi günün sorusu?
Gönder gelsin.
Ahmet'in bir limited şirketi var.
Evet.
Şirket para kazanmaya da başlamış. Altına yatırım yapmaya karar vermiş Ahmet.
Yolundasın Ahmet.
Şubat ayında gramı üç binden aldığı altınları Eylül'de altı binden bozmuş. Durumu değerlendirir misin bize?
Tabii üç bin liradan alıp altı bin liradan bozduğu için kar etmiştir. Kar ettiyse banka hesap ekstresini Ahmet bana gönderdiyse ben bunun kurumlar vergisini hesaplatıp Ahmet'e ödetirim.
Göndermediğini varsayarsak hesap ekstrelerine
Göndermediyse kaçarın yok Ahmet. Her şey elektronik ortamda. Devlet sana bir e-tebligat gönderir. Bunu cezasıyla beraber ödersin.
bir değerlendirme daha almak istiyorum.
Tabii.
Eylül ayında Ahmet altınları satmaktan vazgeçip hesabında tuttuysa.
Hı.
Durumu değerlendir bakalım.
Tabii. Aslında fark eden bir şey olmaz. otuz bir on iki ile yıl sonu değerlemesi yapılarak altın o günkü değeriyle T karın vergisini yeniden devlete ödemek zorunda.
Teşekkür ederiz.